İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul Havalimanı'nda birer kilogramlık 3 külçe altın, 74.600 dolarla 209.895 Dubai dirhemiyle yakalanan 4 şüpheliden ele geçirilen dijital materyallerin incelemesini tamamladı. Çalışmaların sonucunda el konulan altın ve dövizin yasa dışı sanal bahis sitesi işleten ve İlker Z grubu olarak bilinen suç örgütüyle iltisaklı kişilere ait olduğunu tespit eden ekipler, bu yapılanma içerisinde online ödeme hizmeti sunan bazı legal şirketlerin de altyapılarını örtülü şekilde kullandırarak suça iştirak ettiğini belirledi. Ekipler çalışmaların ardından sanal bahis sitesi işleten ve bu yapıyla irtibatlı olduğu tespit edilen 17 şüphelinin yakalanmasına yönelik İstanbul, Antalya, Konya, Zonguldak ve Ordu'da eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 6 şüpheli yakalanırken 4'ünün yurt dışında olduğu belirlendi. Adreslerinde bulunamayan 7 şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor.